Merhabalar, sayıların ikinci videosunda yine sizlerleyim. Οι αριθμοί δύο. Evet. Aslında onlar bence çok kolay. 900'e <laughs> kadar kolay diyelim. Sonrasını göreceğiz zaten. Διακόσια. Bunların hepsinin sonuna ακόσια geliyor ve tonos O'nun üzerinde her zaman. Διακόσια 200, τριακόσια 300, τετρακόσια 400, πεντακόσια 500, εξακόσια 600, εφτακόσια 700, οχτακόσια 800, εννιακόσια 900. Bu arada gereksiz bir bilgi vereyim ama hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Οχτώ neden 8 ile ilgili hep? Oktopus 8 kollu, ahtapot 8 kollu olduğu için οχτώ olarak geçiyor. Neyse, geçiyorum bu gereksiz bilgiyi. 1000 χίλια. Δύο χιλιάδες 2000. Τρεις χιλιάδες 3000. Τέσσερις χιλιάδες 4000. Πέντε χιλιάδες 5000. Şimdi bu 1000, 3000 ve 4000'in altını neden çizdik? Çünkü χιλιάδες değil, χίλια. Tek bir tane olduğu için tekil gibi düşünebilirsiniz. Birden fazla olduğu için ve χίλια A'la bitip dişi olduğu için δύο oldu size çoğul χιλιάδες. Sonuna geldi S. Peki neden τρεις oldu 3000? Çünkü bu da yine dişi χίλια. Δύο değişmiyor. Sadece τρεις ve τέσσερις değişiyor. Yani 3 ve 4'ler değişiyor. Τρεις çoğul oldu. Τέσσερις çoğul oldu. Τρία değil, τρεις. Τέσσερα değil, τέσσερις. Τέσσερις χιλιάδες, τρεις χιλιάδες. Πέντε değişmedi yine. Bir tane de size dipnot eklemek istedim. Hem uzun bir rakam yazma açısından örnek olarak hem de bir istisna olarak. 761.433 avro ya da euro. 6 rakamlı bütün sayıların ilk 3 tanesini dişi okuyorsunuz. Bu daimi kural. İlk 3 tanesi daima dişi okunuyor. Bakalım, okuyalım. Εφτακόσιες, altını kırmızı çizdiklerim yani dişi oldu.
Εφτακόσιες εξήντα μία. Hayda, şimdi bir ena değil miydi? Dişisi μία. Bunları ilerleyen videolarda göstereceğim size. İnanın çok zor değil. Sadece 1, 3 ve 4 değişir her zaman. Onun dışında hiçbir şey değişmez. O da eğer dişi ise, dişi değil nötrse her zaman ena, tria ya da tessera'dır. Evet, nerede kalmıştık? Εφτακόσιες εξήντα μία χιλιάδες τετρακόσια τριάντα τρία ευρώ. Bak, bakın son 3 değişmedi. Onları nötr olarak okudum. Dişi olarak okumadım. Bu şekilde. Farklı örnekler yazmadım. Çünkü Türkçedeki gibi düşünüp yazıp okuyabilirsiniz. 221 işte διακόσια είκοσι ένα gibi. Değişmiyor bir şey. Yani Türkçedeki mantıkla, Türkçedeki sırayla koyup sayınızı okuyabilirsiniz. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler izlediğiniz için.